Herkese merhabalar. Bu videoda basit ve kullanımı gerçekten kolay olan video düzenleme programı Wondershare Filmora'dan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle programı açtığımız zaman böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Burada dört tane ana bölüm var. Birincisi dosyalarımızın bulunduğu alan şurası, yani çalışma yapacağımız dosyaları buraya yüklüyoruz. İkinci alan şu sağ tarafta bulunan ön izleme. Buradan da yaptığımız çalışmanın veya buradaki dosyalarımızın ön izlemelerini görebileceğimiz alan. Şu aşağıdaki alanda, yani timeline'da olan, burada da videolarımıza veya resimlerimiz, müziklerimize yapacağımız işlemlerin olduğu alan. Son olarak da şu yukarıda bulunan menüler Media, Audio, Titles, Transition, Effect, Elements, Split Screen bölümleri. Öncelikle buraya nasıl dosya yükleriz ondan başlayalım. Şurada gördüğünüz gibi Import Media Files Here diyor. Buraya tıkladığınız zaman otomatikman böyle bir ekran açacaktır. Buradan şu klasörü seçip aç diyebilirsiniz veya klasörü çift tıklayıp içindeki resimleri, videoları seçip aç deyip buraya ekleyebilirsiniz. Diğer bir seçenek şurada bulunan Import. Import Media Files veya Import a Media Folder. Bunu tıklarsanız böyle bir ekran gelir. Buradan yine örneğin masa üstündeki Wondershare Filmora klasörünü seçip tamam derseniz buraya bu klasör gelecek. Biz şimdi burayı tıklayıp dosyalarımızı buraya ekleyelim. Gördüğünüz gibi dosyalarımız buraya geldi. Daha sonra çalışma yapacağımız dosyaları ön izlemesini dediğim gibi buradan bunun üstünü tıklayıp çift tıklayıp şu sağ tarafta ön izlemesini görebilirsiniz. Veya bunu çift tıklayıp ön izlemesini burada görebilirsiniz. Ön izlemeden bahsetmişken burada ön izleme kaliteleri mevcut. Yani bu şu demek oluyor. Eğer bilgisayarınız yavaşsa buradaki ön izlemeler yaparken ön izleme, ön izlemeler sizin bilgisayarınızı kasabilir. Bunun da önüne geçmek için şurada bulunan ekran simgesini tıklayıp şurada Playback Quality var. Eğer bilgisayarınız yavaşsa video ön izlemesinin kalitesini düşürerek daha rahat uygulamayı kullanabilirsiniz. Bunu da buradan ayarladıktan sonra gelelim şu timeline'a. Şimdi buraya iki tane videoyu şöyle sürükleyip bırakıyorum. Böyle bir ekran geliyor. Bu şu demek, sizin proje ayarlarınızla videonuzun e, örnek olarak mesela proje ayarlarınızı siz otuz F P S'tir, otuz karedir yani e, ama sizin videolarınız diyelim yirmi beş kare. Burada program bunu soruyor. E, bunları eşitleyeyim mi eşitlemeyeyim mi diye bir menü geliyor. Buna değişiklik yapma diyorum. Şimdi videolarımızı buraya sürükledik. Videolarımızı sürükledikten sonra şurada gördüğünüz gibi simgeler çıktı. E, bu simgeler ne işe yarıyor? Şurada gördüğünüz gibi bir tane delete simgesi var. Bunu tıklarsam bu videoyu direkt siler. Şu okla da işlemi geri alıyorum. Diğeri split, yani makas aracı var burada. Bunu da tıklarsam şu imlecin bulunduğu yeri direkt kesecektir. Yani bu videoyu ikiye ayırdı gördüğünüz gibi. Yine şu, bununla, bu da ne işe yarıyor? Diyelim siz videonuzun şu kısmını çıkarmak istiyorsunuz. Bununla kesip burayı seçip şuradaki delete tuşuna basıp bu aradaki videoyu böyle silebilirsiniz.
Şurada crop simgesi var. Bunu da tıklarsanız şöyle bir pencere gelir ve videoyu normal bir resim cropluyormuş gibi şöyle croplayabilirsiniz. Bunu cropladıktan sonra gördüğünüz gibi kestiğimiz yer cropladığımız gibi gözüküyor. Yine şuradaki okla işlemi geri alıyorum. Şimdi gelelim e, speed simgesine. Bu da şu işe yarıyor. Diyelim videonuzun belli bir kısmını hızlı oynatmak istiyorsunuz. Bunun için de öncelikle tabii yapmanız gereken o alanı bu videodan kesip çıkartmanız lazım. Diyelim şuradan başlayacaksınız. Buraya gelip makas simgesini tıklıyorum. Daha sonra şurada bitireceksiniz. Yine makas simgesini tıklayıp şu alanı ayırıyorum. Ve daha sonra bu alan seçiliyken speed düğmesine tıklıyorum. Şuradan Custom Speed'i seçiyorum. Ve böyle bir alan geliyor. Şimdi burası on saniyelik bir alanmış. Siz buranın hızlı geçilmesini istiyorsunuz. Şuradan hızını arttırıp bu on saniye atıyorum. on saniyeyi gördüğünüz gibi bir saniye hızını arttırıp bir saniye yirmi, yirmi iki saniyeye düşürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu alan küçüldü. Ya da diyelim şu alanı siz tersten oynatmak istiyorsunuz. Bunun için yine Speed'e tıklayıp Custom Speed deyip Reverse Speed diyorsunuz. Bu, bu sefer video tersten oynayacaktır. Tersten oynamaya başlayacak. Şu seçenek ise Color renk ayarları ve buradan da videonuzun renkleriyle oynayabilirsiniz. Şöyle imlecimi şöyle şu videonun üstüne alayım. Buradan Color ayarlarına tıklıyorum. Şöyle videomu biraz ilerleteyim. Şuradan ben sıcaklıkla oynarsam gördüğünüz gibi videomun sıcaklık değerleri değişiyor. Veya şurada ton ayarları var. Yine bu ton ayarlarıyla videonuza değişik böyle efektler verebilirsiniz. Şimdi şu, bu menüden bahsettim. Daha sonra şu yukarıda bulunan Audio, Titles, Trans Transition, Effects, Element, Split Screen bölümleri var. Hızlıca buralardan da bahsedeceğim. Audio bölümü burada Wondershare'in bize sağlamış olduğu tamamen telifsiz müzikler var. Bunları videonuza ekleyip kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken, eğer şu simge varsa, yani ok simgesi, bu müzik bilgisayarınıza yüklü değil demek. Buraya çift tıklayıp bunu indirmeniz lazım. Bu indikten sonra yine aynı mantıkla bunu tutup sürükleyip e, aşağı bıraktığınız zaman videonuzda kullanabilirsiniz. Tabi şurada şundan da bahsetmek gerek. Bu müzik bayağı bir uzun ve şu an gördüğünüz gibi müziğin sonunu göremiyorsunuz. Şurada bulunan şu artı eksi ikonlarına tıklayıp bu alanı, yani dosyalarınızın uzunluğunu buradan küçültebilirsiniz. Daha sonra bu müziğin üstüne gelip şöyle sonuna gelip şu simge çıkınca bunu istediğiniz şekilde croplayabilirsiniz videonuza göre. Daha sonra çalışma alanını buradan yine tekrar yakınlaştırabilirsiniz. Biraz daha küçültelim. Şimdi bir de şurada bulunan simgeler var. Göz ve kilit simgesi. Bu göz simgesi, bunu tıklarsanız bu alanı bu ön izleme alanında göremezsiniz. Anahtar işaretinde tıklarsanız, yani kilit işaretini, şu çalışma şurada bulunan dosyalara hiçbir şekilde müdahale edemezsiniz. Yani burası pasif duruma geçiyor. Bunu da anlattıktan sonra Titles kısmına gelelim. Buradan da videonuza yazılar ekleyebilirsiniz. Burada çeşitli yazıklar var. Mesela Opens var, yani açılışta kullanabileceğiniz, videonuzun açılışında giriş bölümünde kullanabileceğiniz yazılar.
Veya burada e, titles'ta başlıklar var. Veya burada gördüğünüz gibi video sonuna ekleyebileceğiniz end credits var. Tabi bunları şurada sağ tıklayıp favori kısmına da ekleyebilirsiniz. Çok kullanacağınız şeyleri bu şekilde favoriler kısmına ekleyebilirsiniz. Gelelim transition, yani geçiş efektleri. Bunlar da iki videonun arasında geçiş yapmak için kullanabilirsiniz. Yine bunları da aynı mantıkla tutup sürükleyip videolarınızın arasına bırakıp efekt olarak, geçiş efekti olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada bir sürü yine efektler mevcut. Bunların istediğinizi kullanabilirsiniz. Yine bunları aynı şekilde sağ tıklayıp favorilere ekleyebilirsiniz hızlı ulaşmak adına. Bu efektin de, yani buraya eklediğiniz geçiş efektinde yine birkaç ayarı var. Buna da bu bu e, geçiş efektin üzerine çift tıklayıp ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi iki videonun arasına ekleyebilirsiniz. Veya bunu seçip e, sol videoya dayalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Veya şunu seçip sağ videoya dayalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada da e, geçiş efektinin süresi. Buradan da onu belirleyebilirsiniz. Eğer bu, bu geçiş efektini silmek istiyorsanız burada üstüne sağ tıklayıp e, delete deyip bunu silebilirsiniz. Daha sonra burada efektler var. Bu efektler de yine aynı şekilde çok basit. Bunu tutup videonuzun üstüne bırakıp videonuzdaki etkiyi bu şekilde bu ön izleme alanından görebilirsiniz. Yine bunu da silmek için sağ tıklayıp delete effect demeniz yeterli. Daha sonra gelelim Elements kısmına. Bu Elements kısmında burada çeşitli elementler mevcut. Bunların istediğinizi yine sürükle bırak mantığıyla videonuzu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunları burada burada bir sürü elements var. Bunları istediğinizi kullanabilirsiniz. Yani burada gördüğünüz gibi oklar mevcut. Bunları videolarınızda kullanabilirsiniz. Böyle çeşitli elementler mevcut. Daha fazlasını isterseniz internette de bulabilirsiniz buraya eklemek için. Daha sonra gelelim Split Screen. Bunda şu şekilde çalışıyor. Bunda çalışma mantığı yine tutup şöyle sürükleyip bırakıyorsunuz buraya. Ve daha sonra şu imleci bunun üstüne getiriyorsunuz. Ön izleme alanında görmek için. Buraya şimdi biz otomatikman ekranı ikiye bölmüş olduk. Bu birinci ekran, ikinci ekran. Burada görmek istediğiniz medyayı buraya sürükleyip bırakıyorsunuz. Bu kadar basit. Şöyle şu resmi sürükleyip bırakıyorum. Buraya resim ekledim. Mesela şuraya da şu videoyu ekleyeyim. Şöyle sürükleyip, pardon, sürükleyip bıraktım. Şimdi ben bunu oynatırsam bir tarafta sabit bir resim olacak. Bir tarafta da video olacak. Yine bu split screen'ın e, gelişmiş ayarlarını görmek için zaten bunu tıkladığı zaman şurada Advanced diye bir seçenek var. Ha, aynı zamanda şurada Enable Split Screen Animation var. Bunu seçerseniz de bir animasyon efekti kendi otomatik ekliyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şu Advanced Advanced'ı seçip burada gelişmiş ayarları görebilirsiniz. Buradan mesela bu video tam ekran görmek istiyorsanız onu buradan bu şekilde e, tamamını görecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Ayarladıktan sonra da OK derseniz Gördüğünüz gibi videomuzun artık tamamı ekranda görünmüş oldu. Split screen de bu şekildeydi. Şimdi gelelim green screen efektine. Bu da çok sıkça kullanılan bir efekt. Bundan da kısaca bahsetmek gerekirse şöyle efektimi buraya bırakıyorum. Diyelim videonuza Instagram adresinizi ekleyeceksiniz ve bunu green screen'de yaptınız. Bu green screen efektini buraya bıraktıktan sonra burada sağ tıklayıp şu green screen seçeneği var. Bunu seçtikten sonra şöyle bir ekran geliyor. Tabi dikkat ettiyseniz ben ön izlememde şu an burayı göremiyorum. Çünkü benim imlecim bu green screen üstünde değil. Bu green screen efekti geldikten sonra ön izlemesini burada gördükten sonra sağ tıklıyorum. Green screen seçeneğini seçiyorum. Şimdi daha sonra şurada bulunan şu renk seçme aracını tıklıyorum. Ve şöyle bir artı işaret geliyor ve geliyorum şurada yeşili bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil renk tamamen gitti. Daha sonra şurada OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu Instagram logosu ve Instagram adresi böyle alakasız bir yerde kaldı. Bunun için de şu videoma, yani green screen olduğu videoya çift tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi kenarlık geldi. Şuradan tutup bunu küçültüp istediğim konuma getirip bırakıyorum. Ve OK diyorum. Bunu tekrar oynatırsak gördüğünüz gibi şimdi sol köşede çıkıyor. Green screen işlemi de bu şekildeydi. Son olarak render kalıyor. Yani videonuzu renderlamak, çıktı almak kalıyor. Ben bu videoda çok detaya girmedim. Tabii uygulamanın siz kullandıkça başka özelliklerini de fark edeceksiniz veya araştırdıkça göreceksiniz. Biz bu videoyu export işlemi yaparak, yani render alarak bitirelim. Şurada export yazan yere bir kere tıklıyorum. Böyle bir ekran geliyor. Burada tabii çeşitli ayarlar mevcut. Şurada device var. Device'e göre siz bu videoyu render alabilirsiniz veya direkt buradan bunu YouTube'a atabilirsiniz. Tabii bunun için de YouTube'a buradan giriş yapmanız gerekiyor. Ya da direkt bir D V D, D V D'ye yazdırmak isterseniz de bu seçeneği kullanmanız gerekiyor. Ama biz burada şu lokal bölümünü kullanacağız. Buradaki ayarlar şurada M P dört seçili olması gerekiyor. Burada name kısmından videonuza isim veriyorsunuz. Save to kısmından videonuzun nereye kaydedileceğini seçiyorsunuz. Şu resolution'dan da, şu setting ayarlarından da videonuzun işte encoder'ını, buradan kalitesini, çözünürlüğünü, frame'ini ayarlayıp OK dedikten sonra export deyince render işlemi başlıyor. Bu render süresi de bilgisayarınızın hızına göre değişecektir. Evet, dediğim gibi bu programın daha bir sürü özelliği var ama ben en temel düzeyde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.